Özle beni, özle beni. Gizemini yaşadığım mutlu evleriyle, soğuk günlerin çıtırdayan saman aleviyle, pırıl pırıl ışıldayan yeşil gözleriyle, ruhlarımızı okşayan tatlı sözleriyle özle beni. Elinde tuttuğun kırmızı gülleriyle, karanlığın cebindeki temiz elleriyle, ağır ağır çalan bir Japon müziğiyle özle beni. Aşılamayan, ulaşılamayan engelleriyle, ister toprak, ister kara, ister deniziyle, kuşların kafesten uçup gittiği özgürlüğüyle, belki de erken ötmüş bir horoz sesiyle özle beni. Yalnızlığında ıssız karanlık geceleriyle, mutlu pembe baharların özlemiyle, patlayan bombadan sonraki sessizliğiyle, varoluşumuzun sevecenliğiyle özle beni. Ne olursan ol.